Arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar Stu'yu 6 seviye yaptım ben videodan önce. Hatta videoda çektim. Arkadaşlar, şimdi 7 şey yaptım. Hatta 7 seviye bu aslında. Ama altınım yetmedi. Şimdi arkadaşlar, sunucu sorunu vardı. Tamam. Sunucu sorunu düzeldi. Şu an karakter bu arada direkt verildi bize. Direkt envanterde bulduk. Şimdi hadi bakalım. Tam team oldum. Team oldum. Team oldum. Dermişim. Ben asla team olmam. Dermişim. Edgar'ı kasarken çok team oluyordum ben. Karakter çok iyi bu arada ya. Karakter çok iyi. Ya bizimki artık maça girdi. Aman. Ay Enes Batur ismi. Ya. Herkes Stu ya. Ya ben Stu'yu 200 yapamam ya. Yaktım şurayı. O Türkiye sıralamasına girersin sen o zaman. Aa, ya bu ne ya? Herkes tutuyor ya. Dur. Oyundan çıkacağım, bir daha gireceğim.
Kanka sakın çıkma, 92'de takılıyor, girmiyor, bak benimki öyle oldu.
Hayır, girer ya, niye girmez? Al girdi, hani girmezdi. Arkadaşımınki girmiyor arkadaşlar. Of. Ya bir tane bot gelsin, tek isteğim bu ya. Bir bot ya, bir bot bot. <laughs> Çok güzel, bot yok. Aa, oyun dondu. Ya senin gibi oyunum ben. Ne bileyim ben kaçıncı sıralamada. Tamam. Sunucularda sorun var.
Are you crazy?
Senin gibi oyunum ben. Aa, kafayı yiyeceğim. Ya boş yere Niye ulti atıyorsun? Aldım. Aldım kaç. Aldım kaç. Aldım. Aldım. Ah. Ah. Of. Onun canı az. Ona da alabilirim aslında. Tamam. Canı fazla, canı nereye? Aa, bir kupa. Hemen bakalım liderlik tablolarına. Ben veya arkadaşım var mı? 128 yapmışlar. Ne ara ya? Kimse daha arkadaşım sıralamada yok. Bu arada profilde artık böyle bir yer geldi. Değişti. İki tane şöyle yer eklendi. Şimdi bir maç daha deneyeceğim. Videoyu 10 dakika yapacağım bu arada. Ya bir birinci olsam efsane olmaz mı? E benimki de giriyor. İşte bu. Aldım adamı. <laughs> Oh! No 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 no. Hayır Mustafa, senin daha Türkiye birincisine yıllar var. Ya yıllar değil de Türkiye birincisine 128 kupa gerekiyor. Ama o ilk geldiğinde. Birinci mi oldum? İşte bu be, birinci oldum. Mustafa yetişemeyiz daha. 70 falan yapmamız lazım. Benim 24. Ben hep kaybediyorum. Bana hep böyle prolar geliyor. Ya çok da pro değil canım. Çok da pro olsa yani. Ne bileyim bu. Herhalde oyunu silerdim canım. Bak herkes de bir seviye. Ben de 4 seviye. Ay 4 seviye diyorum Allah'ım ya. Hop işte bu. Alırım. Allah yandım. Yakma özelliğini sevdim yalnız. Aksesuarını da açacağım bu arada. O What? Oyuna kostümü geldi mi Stu'nun? Oyuna Stu'nun kostümü geldi mi?
What? Bir dakika, şu an ben içerik mağazasına bakmadım. Bakacağım. Bir dakika, ben şurayı bir keseyim. Arkadaşlar az önce minik bir şok yaşadım. Stu'nun kostümü dükkanda yok. Adamda Stu'nun kostümü ne alaka ya? Stu'nun kostümü vardı değil mi? Videonun tekrarından bakacağım. Garip. Ya nasıl ya? Aha. Gerçek mi lan acaba? Yok, gerçek değildir şu. Değil mi? Çünkü Max değil. Ya yanlış yerlere sıkıyorum ya. Gel lan buraya. Gel gel. Hop. Of. Of. Hayır hayır hayır. Öyle mi? Ne arıyorsun ya? Bak nereden nereye sıkıyor değil mi ya? Ne gerek var? Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Bu arada Fortnite'da bu sezonun son videosunu atacağım. Biliyorsunuz yarın yeni sezon geliyor. Belki zaten yeni sezonun geldiği gün atmışımdır bu videoyu, bilemiyorum. Ama gece falan yüklerim herhalde. Bu arada arkadaşlar Fortnite yani eventin nasıl olacağını biliyorum. Ya eventin nasıl olacağını biliyorum değil de şey hani evente nasıl gireceğimizi biliyorum. O yüzden videosunu çekeceğim. Bilmeyenler için anlatayım arkadaşlar. Şu şekilde yapılıyor. Önce bir kaçayım. Kaçabilirsem her yer su kaynıyor. Bunu arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle olacak evente girmemiz. Oyunu güncelleyeceğiz. Sunucular kapanacak. Oyunu güncelleyip girdiğimiz anda bizi bir trailer, belki trailer karşılamaz. Sonra da arkadaşlar evente gireceğiz. Ama event kesinlikle ama kesinlikle canlı olmayacak. Benim bildiğime göre böyle. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltin ama belirli bir saati yok. Onu söyleyeyim. Yeni haritaya geçer miyiz ben bilmiyorum ama yeni chapter'a geçmeyeceğiz gibi gözüküyor. Yeni bir bölüme en azından. 49 kupa yaptık. Ben de 15.000 kupa olacağım sonunda.
Şimdi ben birazdan Fortnite'a geçeceğim. Brawl Stars çok önemli değil. Ya önemli de. Yani şu anlık. Hem oyun bir düzelir birazcık. Hani şey ya. Giremiyoruz ya. Ya giriyoruz da. Herkes Stu olduğu için. Sonra da herkes Edgar seçer ha. Ben diyeyim. Oo. Sen kime? Şu an geçebiliyoruz mu? Boşuna döndüm. Oh. Aa, canı bir. Aa, kafayı yiyeceğim. O da sürekli sıkıyor, canı dolmuyor. Ha, doluyor. Ya o hep bana vuruyor ki ben vuramıyorum. Adamın ismi Star Park. Şöyle bir yakayım seni. Yanmadın ama olsun, aldım. Güzel. Aa, bu kaçan değil mi lan? Kaçan değil mi bu? Aynen. Aa, kıstırdım, ne oldu? Tamam, güzel. En azından bir maç kazandık. Hatta iki maç galiba. Bilmiyorum. Türkiye sıralamasına girmek için ne kadar gerekiyor bakalım. Bir an 1000 yapmışlar sandım, çok korktum. Oha ya, 106 kupa. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım like atmışsınızdır. Her zamanki gibi klasik. Bay bay.